Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. İkilinin çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz en muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.